Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün 12 Ağustos 2025 Kocaeli İzmit'ten sizlere sesleniyorum. Şimdi takipçilerimizden bizlere çok sayıda soran olmuş. İşte bu nar ağacı çekirdekten çıktığında yetişir mi, meyve verir mi? Soru şu, soru bu. Cevap net, kesinlikle vermez. Vermez. Ne olur? İşte nar çiçeği olur. Bol bol çiçek verir. Meyveniz dökülür. Şimdi bakın biz burada da bu kendiliğinden çıkan bir tane nar ağacımız vardı. Bunlar şöyle bakın, şöyle görüyorsunuz. Kestik bunları. Hani daha doğrusu buraya dikmişlerdi. Burası bir site. Ben de baktım hep çiçek açıyor bunlar. Ondan sonra meyve falan verdiği yok. Çiçek açıyor. Deli gibi çiçek veriyor ama meyve yok. Ondan sonra dedim ki ben bunları aşı yapayım. Diğerlerini kestik. Bir tanesini şöyle görün. Şimdi aşı yerini tamamen sardı. Şöyle bakın. Aşı yaptık. Şimdi buna normalde belli yerden taşlandırma yapmamız lazımdı. Fakat tabii burası alan müsait olmadığı için biz buna boy verdik. Ve şu an üzerindeki bu deve dişi denen bir nar çeşidi. Üzerindeki nar verimini görün ki bu sene bu bölgede bir don oldu. Ona rağmen burada çiçeklerin arasında kaldığı için, muhafazalı olduğu için dondan da çok etkilenmedi. Hani belli kısımda çiçeklerini dökse de kalanlar, evet şöyle bakın, kalanlar bunlar. Bu aşı yapmadığımızda kesinlikle ve kesinlikle bu nar çoğu bitkide olduğu gibi belli bitkilerde eriklerin belli cinsinde olabilir. Ama aşı yapılmadığında çekirdekten çıkan kesinlikle tutmaz. Yani tutar, meyve vermez. Evet bakın en üst dallarına kadar. Çünkü bu çok güzel bir cinsti. Ben bunu bir dostumuzun bahçesinde görmüştüm. Bunun meyvesini aldık, aşı yaptık ve sonuç bu. Yani nar aşısı nasıl yapılacak şekilde eğer merak eden olursa da hani bizim videolarımıza da bakabilir. İnternette de bir sürü video var ama bizim videomuza da bakabilir. Hani ben narda ilk öğrendiğim aşılardan biri. Çok da heves ediyordum. Nar aşısı en başarılı aşılardan biri. Hani aşı yapmak istemiyorsunuz, yeriniz yok. İşte yani yeriniz yok derken yani anaç yok, yabani yok. Ne yapacağım? Yani bakın şurası mesela, şu dalı şöyle bir dal, şurası şu dalı görüyorsunuz. Şunu. Bunu buradan kestiğinizde, yani şu dip taraftan kestiğinizde yaklaşık bir 15-20 santim kadarını şöyle hafif gübreli yumuşak bir toprağa Veya bir saksıya sokup üstten de toprağa bastırdığınızda yani bu önce yapraklarını döker gibi olur. Ondan sonra bir 4-5 ay içinde çimlenmeye başlar. Yani bunu Eylül, Ekim, Kasım ayları gibi yaparsanız yani bir yıl sonra bir sonraki Ekim'de bunu alıp istediğiniz yere dikebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, fidancıdan aldığınız normal fidan kadar kök verir. Hiçbir şekilde tutmamazlık yapmaz. Yetiştirmesi çok basit ama aşı yaparsanız da sonuç bu. Evet, şöyle bakın, her yerinde nar var. Çünkü nar aşısı çok çok çabuk tutan bir aşı. Yani çok narin bir ağaç nar ağacı. Fakat en güzel tutan aşılardan da biri. Hani böyle yabani gördüğünüzde hiç oyalanmayın. Bakın en ücra köşelerinde bile nar var. Şöyle bakın. En ücra köşelerinde bile nar var. Yani kesinlikle şey yapmayın. Hani işte yabani bir sene bekleyeyim, iki sene bekleyeyim, yok. Eğer çekirdekten çıkmaysa kesinlikle ve kesinlikle çiçek açıyor. Yani bu meyveye dönmüyorsa bu hiç uğraşmayın. Kesinlikle aşı yaptırın. Hani kesip atmayın diyorum. Aşı yaptırırsanız, çünkü bu fide, yani şöyle söyleyeyim, bu şu aşı 3 yıllık bir aşı. Yani 3 yıllık bir fideyi bu hale getirmeniz mümkün değil. Çünkü anaç kuvvetli olduğu için alt taraftan gelen anaç hemen bakın sardı ve koca bir ağaç oldu. Yani bu yaklaşık bir 6-7 yıllık, belki 8 yıllık bir çam ağacı kadar özür diliyorum, nar ağacı kadar kalınlığa ulaştı. Yani bu şekilde yaparsanız sonuç bu. Bizlere soru sormak isteyen herkes yazsın. Herkese cevap veririz. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.